Selamünaleyküm çavolar. Ben Özkan Kartal, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizinle yeni bir oyuna başlıyoruz tekrar. Belki çoğunuz bu oyunu biliyordur. Tom Run. Oyunumuzun ismi Tom Run arkadaşlar. Bu çavo arkadaşlar dümdüz koşuyor. Ne sağa gidiyor ne sola gidiyor. Dümdüz önündeki e, ön- önüne çıkan engelleri atlayarak, yani sizin sayenizde atlayarak e, şey topluyor, altın topluyor. Altınlarla da işte <clears throat> kendi evini yapıyor. Değişik değişik böyle düzeltmeler yapıyor oyunun içinde, evler işte arabalar bilmem neler falan filan. İsterseniz hemen bir oyuna geçelim arkadaşlar. Şöyle size bir göstereyim. Go diyoruz. Ben oyunun sesini kapattım arkadaşlar. Benim sesim biraz daha duyulsun diye, ön plana çıksın diye bu şekilde yaptım. İşte dediğim gibi bu çavo böyle dümdüz koşuyor, kayıyor, atlıyor, zıplıyor. Oyun güzel arkadaşlar. Megabyte falan da düşük. Ee, çocuklar... Aa, yandık. <laughs> Çavolar aşağı düştük. Tamam, baştan alalım. Yani bu oyunu küçük arkadaşlarımız, minnak arkadaşlarımız oynayabilir. Yalnız oyunun ben internetini kapattım. Çok e, reklam var ya. Yani atıyorum oyunu oynuyorsunuz. Yandınız, anında bir reklam. Girerken reklam, çıkarken reklam. Her türlü reklam var yani. Ben interneti kapattım şu an. <clears throat> Şey çıkmıyor, reklam çıkmıyor. Ama ne bileyim, çocuklarınız oynayabilir. Hatta siz de oynayabilirsiniz. Çok sıkılmazsanız. Vallahi iki turdur yanıyoruz. Zaten bu oyunda böyle gidiyor arkadaşlar. Bu video biraz kısa olsun. Ben başka oyunlar da bakıp e, sizinle paylaşacağım. Şöyle internetim kapalı olduğu için bazı seçeneklere girmiyor. Şöyle bir bölümü var. Beğendiğiniz oyunlardan şunları da indirip oynayabilirsiniz. Atıyorum şurada şurada da bir günlük görevler şeyi var. Onları da yaptığınız zaman işte üç yüz altın, üç yüz elli, dört yüz falan filan bazı şeyler veriyor. Size altınlar veriyor. Oyun bu arkadaşlar. Fazla uzatmayacağım. Çocuklar sıkılmaz. Ama benim gibi büyükler ya da benden daha büyükler tabii ki de bu oyunları yani sevmez, oynamaz. Oyun böyle arkadaşlar. Eğer e, bana tavsiye edebileceğiniz, benim tanıtmamı istediğiniz oyunlar varsa yorumlarda paslayalım birbirimize. Kanalıma abone abone olun e, ve like, like atmayı unutmayın arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Ciaolar, hoşça kalın.